Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte vücudumuzu toplamaya çalışacağız. Yanımda Deniz Ali ve annem var.
Selam.
Hepinize merhaba.
Evet, ben de varım.
Şimdi bugün <laughs> sizlerle birlikte vücudumuzu toplayacağız. Ancak art...
Ama ben de konsoldayım, söyleyeyim.
<laughs> Evet, Deniz Ali de yanımdaki Faruk var. Ve şimdi vücudumuzu toplamaya başladık. Devam edelim bakalım.
Adam neden Faruk var?
<laughs> Ben koymuştum.
<laughs> Evet, doğru.
Şimdi böyle vücudumuzu arayalım bakalım. Aa, bulduk kolumuzu. Çok iyi. Ha, bacağımız yok, vücudumuz yok ama kolumuz var.
Aslında
İnanabiliyor musunuz arkadaşlar?
Önemli olan kol zaten.
Arkadaşlar siz Roblox'un kapanmasını nasıl buluyorsunuz? Ben hiç iyi bulamıyorum yani. Benim severek oynadığım bir oyundu. Tam tersine ben içindeki içeriklerin kapanmasını isterdim. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videoya abone olup kanalımızı beğenin.
Evet.
Sizi çok zaman kanalımıza abone olup videoyu beğenin.
<laughs> Evet.
<laughs> Kafam karıştı.
Tam tersini söyledim.
Evet, şimdi arıyoruz vücudumuzu. Evet, buraların içine bakıyoruz ama giremiyoruz.
eğer benim vücudumu bulursan haber ver.
Veririm. Evet. Gidelim bakalım, gidelim.
Tek kolla yürüyorsun bak.
Maşallah maşallah.
Evet.
Maşallah.
İşi götürüyorsun tek kolla.
Bir de zıp zıplaya da biliyorum ha.
Ama kolun üstünde zıplamak da büyük marifet.
Yani.
Bir şey diyeyim mi? Abim nasıl kol, kolla yürüyor?
Yani ben özel yeteneklerim olduğu için. Bu yetenekler sadece bende var arkadaşlar.
Kesin kesin.
Evet, şimdi şuralara da güzelce bakalım.
Rüyamda gördük.
Teyze sen de arıyor musun iyice?
Bütün çadırlara mı gireceğiz?
Arıyorum.
Bence çadırlara bakalım. İçinde gizli şey olabilir diyecektim ama yok ki hiçbir şey. Ağaçlara da bakalım. Of of. Hiçbir şeyimiz yok. Şu bizim bacakımız mı? Benziyor ama değil.
Biz de Roblox gibi kaldık ha. Tek kolla.
Evet.
<laughs> Bizi de kapattılar.
Evet. Bizi de kapattılar galiba.
Ben goldeyim şu an.
Dur bakayım, dur. Evet, şimdi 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 şöyle denize mi girelim? <laughs> O. O bizim kolumuz değil. Atladım denize cumburlop. Denize atlamayı çok seviyorum ya. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Burası resmen denizin altında bambaşka bir dünya.
Oranın içinde dünya var tabii.
Vav be. Aa, sol bacağımı buldum.
Hı hı.
O senin mi?
Evet.
Bir kol bir bacak.
Ah be, bu benim bacağım değil. Artık en azından bacağım.
Sen nasıl dengin, dengeni kay, kaybedip şeye düşmüyorsun yana?
O da benim sırrım.
<laughs>
<laughs>
Ee öyle.
Evet, şimdi gidelim bakalım şöyle.
Atlayamadık.
Hop bakalım bakalım gezelim. O Deniz Ali benim vücudumu bulmuşsun.
Çok komik görünüyor.
Teşekkür ederim dostum.
Benim hiç vücudum yok.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sen tek kafa mı geziyorsun hala?
Sen hala kafanla mısın?
Evet.
Ben vücudumu da buldum. Benim bir kolum bir de bacağım kaldı.
Beni bekle.
Sen de toplaya dur Deniz Ali. Hadi bakalım.
Senin bulduğun yer şanslı oluyor. Benimle gel.
Böyle sallanacak mıyız?
Sallanalım sallanalım sallanalım. Evet. Şimdi gidelim bakalım. Evet. Of göl. Bakalım gölün altında da başka bir dünya var mı?
Belki parçalardan birini orada
Nasıl yüzüyor?
Kim var?
Bak ben öyle bir yüzücüyüm ki arkadaşlar işte tek bacak tek kolla bile yüzebiliyorum.
buluruz ha? Evet. Ee, bu işte iyiyiz.
Neyse çıkalım.
Evet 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 gidelim şöyle.
Bu arada üstte sürekli afetler oluyor.
<gasps> Tsunami geliyor. Aa, burada bir tane bacak var.
Üstte sürekli afetler oluyor.
Bizim mi o bacak? Evet, bacağımızı da bulduk. Tek kolumuz kaldı anne.
<laughs> Tek kolu da bulduk mu
Ben hala
Kim bilir tek kolumuzu ararken bize
tamam mı bu işlem?
ben hala
neler çektirecek bu. <laughs> Dezel de hala vücuduyla kafasıyla geziyor. Dezel sen vücuduna nasıl yürüyorsun abim?
O da üstün bir yetenek.
ee, o da benim sırrım.
Hiç.
O da benim sırrım.
Aferin o.
Evet arkadaşlar çok iyiyiz.
Senin nasıl sırrın varsa benim de özel gücüm var kardeşim.
<laughs> Gezelim bakalım gezelim.
<laughs> Üstelik sen nasıl tek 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 kol tek kolun yokken yürüyorsun?
Evet o benim özelliğim artık. Şimdi bakalım.
Benim de özelliğim var.
Ee, şu denizin altında acaba bizim tek kolumuz var mıdır? Az önce bakamamıştık.
Birçok şey var.
Hop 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 bakalım.
Ay dalışa bak.
İşte.
Çok derinlere dalma, boğulursun.
Boğulmayız inşallah. Oo, orada bir kapı gibi bir şey var.
Aa!
Gördün mü anne?
Evet, ben de oraya girmiştim zaten.
Geri geri.
Oo, çok iyi.
Hı.
Oraya girmiştim ben.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Devam. Bakalım ne bulacağız.
Wow. Aa, bizim kolumuz mu yoksa? Çok benziyor ama değil. Öf ya, inanabiliyor musunuz? Tamamen şanssızlık.
Evet.
Bakalım şimdi.
Ben de hala geziyorum öylesine.
<laughs> Çok iyi. Evet şimdi şöyle bakalım. Bir de şu atli, an, burası antik kente benziyor.
Evet. <laughs>
Paris Olimpiyatlarındaki bütün oyuncularımıza da başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Neler oluyor orada? Evet.
Hop bakalım. Gidiyoruz gidiyoruz. Böyle Yusuf Dikeç gibi kaldım. Tek elim cebimde.
<laughs>
Tek elimle de dünyayı dolanıyorum.
Karizma.
Tek elim cebimde gibi gözüksün.
Karizma bizden sorulur.
Evet şimdi gidelim bakalım.
Çok iyi.
Hop hop hop.
Arıyoruz ama benim bu kolun hiç ortaya çıkacağı yok gibi.
Bence en sonda çıkar.
Hadi be.
Bence çıkmayacak.
Bulursun sen o kolu ya.
Bulursun da çıkmaya da bilir.
Kolsuz mu tamamlayacağız diyorsun?
Hayır, kolsuz asla tamamlayamayız anne.
Ortadaki ışına gidip sıfırlamak is...
Yüzüşe bak. <laughs>
O ayaklar dışında, kafa içeride, nefes. Bak gördünüz mü ne kadar nefesimi tutabildiğimi. Aa, Deniz Ali orada.
Evet oradayım. Neyse gidelim.
Ha bu ne, sen hala tek vücudunla mısın? Ha, bir tane de kol bulmuş arkadaşlar Deniz Ali. Umarım o benim kolum değildir. Evet, şimdi gidelim bakalım.
Üstelik bu senin sağ kolun gibi.
Ama benziyor ama değil.
Diğer kolun gibi.
Şimdi bakalım bakalım. Şurada mı?
İstersen bırakayım bir adına bak.
Yok yok, gerek yok. Aa buldum.
Nerede?
Aa seninmiş. İsimlerimiz Faruk verdi yani senin ismin.
Yay!
Kendi adıma <laughs> Faruk olduğunu düşünüp onun benim olduğunu sandım. <laughs> Çok üzgünüm.
Yay!
Of ya.
Bizim bulduğumuz şakayı anlatayım mı?
Ara ara belki bulursun.
Ne kadar mutlu olmuştum. Oy.
Şakacı.
Anlat bakalım teyze. Bir şaka bulmuş teyze. Anlat.
Evet.
Merak ettik doğrusu.
Selam, benim adım Fikret ama bana kısaca Fikara Fukuruk Kap Kap diyebilirsiniz.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Çok kısa. Çok kısa oldu Fikret.
Evet, Fiko desek daha doğru değil mi?
Yok. Diğeri neydi? Ben onu diyemiyorum.
Fikuru kukuru
Fikara, Fukuro,
Kap kap.
neydi Deniz?
Fukuro mu? Kap kap mı?
Fikara fukuru kap kap.
<laughs> Bir tane filmden öğrendim.
Tamamdır. Hadi bakalım gezmemize devam edelim biz de.
Tabii o, tabii o sırada bizde.
<gasps> İnanamıyorum, İnanamıyorum, inanamıyorum.
Anlatmam hangi film olduğunu.
Eyvah.
Hadi. Evet, çok iyiyiz. Zıpladık be.
Zıpladık mupladık da devamı yok.
Hadi artık şu vücudumuzu bulabilir miyiz? Yoksa ben burada sinir krizinden köprüyü yıkarım. <laughs> Hiç yok.
Ben de öfke gibi kafamdan şeyi çıkartıp köprüyü yerim.
Evet hadi bakalım. Sen açayım mısın? O bizim... Aa, bizim bacağa ihtiyacımız yok ya.
Roblox açılırsa ilk ters yüz oynayalım.
Tamam.
Ben onu çok sevmiştim.
<laughs> Hadi be.
Benim bildiğim güzel bir oyun da vardı.
Bizim bu sağ kol nerede be? Deniz Ali araya sıkışmışsın.
Tabii sıkışırım.
Ay Deniz Ali gördünüz mü? Araya sıkışmış.
Fikara fukuru kap kap diye düştüm.
<laughs> Seni yaramaz çocuk.
<laughs> Ben mi yaramazım? Ben düştüm.
Peki
Ben de
<laughs>
Farukcan sen ararken Roblox hiç açılmazsa
yapabilirim.
Evet.
hangi oyunu oynayalım arkadaşlara soralım mı?
Soralım arkadaşlar.
Minecraft.
Deniz Minecraft istiyor. Biz emin değiliz.
Onlar ne istiyor acaba? Yorumlara yazabilirler.
Arkadaşlara soracağız. Arkadaşlar siz eğer Roblox böyle açılmamaya devam ederse YouTube kanalımızda hangi içerikle devam etmemizi istiyorsunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Aman biz böyle derken YouTube'da kapanmasın da.
Minecraft.
<laughs> O da giderse.
İşte o zaman biteriz biz. Of ya, hiçbir yerde de bulamıyoruz.
İnsanlar YouTube kapandı diye video çeker.
<laughs> Ama nerede? <laughs>
Nerede paylaşacak? YouTube kapandı diye.
Lan Deniz Ali, o senin vücudun mu?
Onun yerine Instagram'da.
Instagram açıldı evet bugün olabilir.
Evet.
Senin telefonun bozulduğu için öyle gözüküyor.
<laughs>
Hadi bakalım.
Neler oluyor neler oluyor ben kaçırıyorum gene.
Normalde normal bacımım.
Of ya, bir tane şeyim. <gasps> Suyun altında kolumu bulmuşum ve haberim mi yok?
Şimdi gidip o
Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Bitirdik arkadaşlar. Ve bu video çok eğlenceli bir videoydu benim için. Sizin için nasıldı bu video?
aslında
Eğlenceli miydi?
Bence güzeldi.
Şimdi arkadaşlar
Eğlendim ben.
bence de ben de eğlendim.
size çok teşekkür ediyoruz. Umarım e, istediğiniz içeriği yorumlara yazmayı unutmamışsınızdır. Son bir kez hatırlatayım.
Minecraft.
Ha bu arada size abone olup ve beğeni atmayanlara bir görev. Eğer şimdi sayacağım üç saniye içinde abone olup like atabilirseniz çok teşekkür ederim.
Faruk senin şeylerini aldım.
bir, iki,
Senin şeylerini aldım.
Üç.
üç.
Senin
Like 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 like
Olabildiniz mi?
şeylerini aldım.
like.
Kimler yapabildiyse yorumlara yaptım yazsın. Deniz Ali bacağımı çalmış. Getir buraya hemen bacaklarımı.
<laughs> Gene bacaksız kaldı.
Öf ya.
Oyunun sonunda bir gol yedim.
Deniz Ali bacaklarımı ver.
<laughs>
Bacaklarımı da verme. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videomuz bitiyor anne. Ne demek istiyorsun son olarak?
Görüşmek üzere diyorum.
Deniz sen ne diyorsun?
Herkesi çok seviyorum.
Minecraft yazın.
Görüşürüz.
<laughs>